Merhaba arkadaşlar, ben Tumbik NHR'den Krema. Şimdi diyeceksiniz neden kremayı koydun, neden vanilyayı koymadın ilk başa? Çünkü bu videoda bu resimde çizdiğim minişler videosunda en güzel ben çıktığım için benle başladık. Ve Şekercik ablanın ayakları da kötü çizildi arkadaşlar. Özür dileriz. Çekiyoruz işte arkadaşlar. Şekercik ablanın ayakları kötü çıktı ama özür dileriz arkadaşlar. Neyse başlayalım. Şekercik ablayı yanımıza alalım ama. Şekercik abla.
Merhaba.
Ayakların kötü çıkmış. Bu duruma ne diyorsun?
Çok özür dilerim arkadaşlar. Benim ayaklarım çok kötü ve güzel çizik.
Çizilmiş. Kötü çizilmiş ayaklar. Neyse başlayalım arkadaşlar. Şekercik düşme, beni de düşürsün. Evet arkadaşlar, birinci sayfamızda Tumbik NHR yazan bir sayfa. Böyle kenarlarını falan süsledim. Burada da LPS minişler. İkinci sayfamıza geçelim. Miniş çizimleri yazan. Birisi turuncu yazılı, diğeri de pembe yazılı. Evet, artık üçüncü sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada Cikcik var. Cikcik çok güzel çizildi arkadaşlar. Çok güzel böyle gözleri falan, burnu çok güzel çizildi. Böyle süsledim ben de. İşte geldik Şekercik ablanın ayaklarına. Çok kötü. Şekercik abla bu duruma bir şey diyor mu? Şok şok şok.
Diyorum canım.
Reklamlara girdik. Evet Şekercik abla, seni buraya davet ediyoruz. Ayakların kötü çıkmış. Bu duruma ne diyorsun? Kötü mü çizilmiş acaba?
Saçlarım birazcık güzel, kulaklarım
Ya biz senin ayaklarını araştırıyoruz şu anda.
çok iğrenç. Böyle ayaklarım açık.
Ve Tumbik NHR'ye iftira atan Şekercik.
Yani çok güzel.
Reklamlar bitti. Kesin. Kestik. Ya Şekercik abla, sen neden böyle yapıyorsun?
Güzel oldu ama arkadaşlar, hemen kremam bitti.
Reklam bu. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar burası kafası, bu kuyruğu çok güzel oldu ama bu güzelliği bozan bir şey var. Ayakları. Neyse biz dördüncü sayfaya geçelim. Arkadaşlar işte burada kremayı çok güzel çizdim. Çok güzel oldu böyle.
Burada da vanilya var arkadaşlar. Böyle balonla süsledim. Kremanın elinde böyle bir şey yok aslında arkadaşlar. Sadece şu aya böyle diye yaptım. İşte çok benziyor. Bir dakika. Çok benziyor arkadaşlar. Ayrıcalıkla bunun gözleri de çok güzel. Bunun gözleri de böyle çok güzel oldu. İşte vanilyamız da böyle arkadaşlar. 5. sayfaya geçiyoruz. Arkadaşlar burada çok güzel çizdiğim ama burada hiç çizemediğim bir miniş var. Bu gri, bu da Alex. Kafası şey oldu ya, biraz kötü oldu. Ama neyse, ben bunu aldırmıyorum. Böyle. Arkadaşlar gri'nin bacakları birleşik ama ben böyle ayrık ayrık yaptım. 6. sayfaya geçelim. Arkadaşlar burada benekli var. Gözlük var. Burada kendim uydurduğum bir miniş. Adını da dövmeli koydum. Böyle bir miniş olursa adı dövmeli olacak. Yani erkek köpek miniş alınca eğer böyle süsleri varsa bacaklarında, kuyruğunda falan adı dövmeli yapacağım. Buna karar verdim. Burada da bir tane çokla diye bir çikolata adı var. 7. sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, buraya 3 tane miniş sığdırdım. Bunu internetten baktım. Bunu da internetten baktım. Bunu kendim uydurdum. Aslında ben bu tavşanı deko miniş. Ben bunu hep filmlerde görüyordum. Onun da aynısını mı yaptım acaba? Bilmiyorum. Değişini yapmaya çalıştım. Ama aynısını yapmışım. Bu çok sevdiğim bir miniş artık benim için. Bu geyik herhalde. Geyik mi? Ceylan mı Irmak? Bence ceylan çünkü şeyleri yok. Evet, bu da tavşan miniş. 8. sayfamıza geçelim. Buraya da 4 tane miniş sığdırdım. Penguen miniş. Bu ne olabilir sence? Timsah. Hiç benzetemedim. Penguen miniş. Timsah miniş. Bu şey herhalde ya. Ben internette görmüştüm. Arkadaşımın doğum gününde çok istediği bir miniş bu. Ne miniş bilmiyorum ama ayıya benziyor arkadaşlar. Bunu da internetten baktım yarısını. Vücudunu internetten baktım ama ben kendim süsledim böyle böyle. 9. sayfamıza geçelim. Arkadaşlar bunu da böyle bir karalama yaptığım bir sayfa var. Bunu internetten baktım. Şunu da baktım. Diğerlerini daha demin arkadaşlarımdaydım. Arkadaşlarımdayken yaptım.
Köpek miniş arkadaşlar. Kedi miniş, kedi miniş. Kaplan miniş, ay aslan miniş. Kedi miniş, balık miniş, yılan miniş. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Mustafa Tenk'e çok teşekkürler ediyoruz. Abone olduğu için. Minişler Yakışıklı Çocuk Part 2'ye abone olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Ses geliyorsa özür dileriz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım beğenip abone olursunuz. Murat mı? Mustafa mı? Mustafa Tenk, senin özlü sözlerine çok teşekkür ederiz. Senin özlü sözlerinize çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkürler. Aslında
Sen ne kadar da kız olsan da adın Mustafa olsaydı. Gerçi herhalde o abisinin veya arkadaşının kanalı olabilir değil mi? Şekercik. Neden yatıyorsun Şekercik?
Aa, unutmuşum, hep düşünüyordum da.
Olabilir değil mi?
Evet.
Neyse. Mustafa Tenk gerçek adını yazarsa sevinirim.
Yo. Evet.
Videolarımda onu hep öveceğim. Çünkü çok dürüst birisi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.